Profesör Doktor Safi Arpaguş yeni Diyanet Başkanı olarak atandı. Arpaguş'un kader çizgisinden bahsedeceğim size. Önüne kurulan Sırat Köprüsü'nden bahsedeceğim ve bunu bir hatıra üzerinden anlatacağım. Tasavvuf profesörü olan Arpaguş, gönül dünyamızı temsil ediyor aynı zamanda. İslam aleminin gönül birikimini tabir caizse alan olarak temsil ediyor ve artık Diyanet İşleri Başkanlığı koltuğunda gönül dünyamızı temsil eden birisi oturuyor. Buyurun kitabın ortasına bir hatıra üzerinden Safi Arpaguş'un kader çizgisine birlikte bakalım. Kıymetli arkadaşlar, kitabın ortasına hoş geldiniz. Bu video çok uzun olmayacak. Kader çizgisi dedik. Neden kader çizgisi? Çünkü kader var, tesadüf yok. Profesör Arpaguş'un kader çizgisi çok erken zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ile kesişiyor. Ve şimdi de Diyanet İşleri Başkanlığı koltuğuna oturdu. Cumhurbaşkanı ile muhtemelen yine çok sık görüşecek. İlk defa ne zaman kesişti diyeceksiniz ve bunun kaderle ne ilgisi var diyeceksiniz. Evet, kader var, tesadüf yok. Eğer kader bir insana bir gün bir şeyi söyletmişse onun geriye dönüşü nasıl oluyor? Arpaguş'un hayatında biz de bunu somut olarak müşahede fırsatı bulacağız. Sene doksanlı yılların başları, Turgut Özal'ın Cumhurbaşkanlığı dönemi. Marmara İlahiyat Fakültesi Camii'ne cuma namazına Cumhurbaşkanı'nın geleceğine dair haber alınıyor ve kürsüde, vaaz kürsüsünde rahmetli Raşit Küçük Hoca var. Raşit Küçük Hoca da Turgut Özal'la aynı tekkeden, yani İskender Paşa dergahına bağlı bir insan. Ben öyle biliyordum yani, yanlış mıdır bilmiyorum ama bugüne kadar yanlış olduğunu görmedim yani. O tekkeye mensup birisiydi. Bu konu e, kesin bilgi gibi. Turgut Özal da o tekkeye uğramış insanlardan birisi malum. Kürsüde Raşit Hoca var ve Özal camiye girdiği zaman Raşit Hoca, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet edilen ve neredeyse Kütüb-ü Sitte'nin tamamında rivayet edilen küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulin an raiyeti hadisini okuyor.
Böyle parmağını Özal'a doğru gösterip sallaya sallaya o hadisi okuyor. El emiru mes'ulun an raiyetihi. Yani bir ülkenin başındaki insan ya da bir kabilenin başındaki insan, her neyse emir. Emir de raiyetinden mesuldür. Hadis zaten ilk mesuliyeti emirlikle başlatıyor. Emir raiyetinden mesuldür. Bunu, o mesuliyetleri, mesuliyetlerin gereklerini böyle parmağını sallaya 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 anlatıyor hadis-i şerifi. Olması gereken bu değil mi? Sonra o zaman işte camide, hutbeyi de genç bir asistan olan Safi Arpaguş Hoca okuyor. Safi Arpaguş Hoca da aynı şekilde Cumhurbaşkanlığı sarsacak şekilde ikazlarla dolu eleştirel bir hutbe okuyor. Yani icraatlar, icraatların halkta bıraktığı etkiler, yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler böyle Cumhurbaşkanının huzurunda onun yüzüne karşı İslami manada olması gereken nedir? Bunları bir, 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 bir anlatıyorlar. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Sonra Özal namazdan sonra ikisini de yanına çağırıyor. Bana bunu anlatan arkadaş orada bir üçüncü gibi hemen yanlarında. Özal diyor ki siz burada öğretim üyesi misiniz, hoca mısınız diyor. Evet diyorlar. Teşekkür ederim diyor. Osmanlı'da da böyle olurdu diyor. Bir padişah camiye gittiği zaman cuma namazında hoca, Şeyhülislam artık namazı kim kıldırıyorsa orada padişaha doğruları söyler, olması gerekeni anlatırlardı. Sizi tebrik ediyorum, siz de bana vazifelerimi hatırlattınız diyor. Sene doksan üç, Türkiye'nin demokrasi seviyesi ya da şöyle diyelim, sene doksan üç, Türkiye'deki ilahiyatçı ve dini temsil eden insanların yaşadığı özgürlük seviyesi. Aradan yıllar geçti bakın şimdi. Arpaguş Hoca artık bir profesör ve tasavvuf profesörü, Diyanet İşleri Başkanlığı koltuğuna oturdu. Şimdi ne olacak? Cumhurbaşkanlığında Erdoğan var. Erdoğan İmam Hatipli. Cenaze namazlarında konuşmalar yapıyor, Kur'anlar okuyor. Cenaze ziyaretlerine gidiyor, Kur'anlar okuyor. Böyle bir cumhurbaşkanı var. Bu cumhurbaşkanının Diyanet İşleri Başkanlarına baktığımız zaman Mehmet Görmez olsun, Ali Hoca olsun ondan sonraki. Bu ikisi de o dönemde Diyanet İşleri Başkanlığı kürsüsünde en olmayacak şeyleri yaptılar. Kısaca söylüyorum, meselenin bir tarafı ve yüreği yanan birisi olarak söylüyorum. Bu yüreği yanma şahıs olarak değil. Ben de bir ilahiyatçıyım ve özgeçmişine baktığım zaman simasını çok iyi tanıyorum Arpaguş Hoca'nın, bizden bir dönem sonra.
Ortak derslerimiz olmadı ama birçok yerde karşılaştık. Okulda karşılaştık, yemekhanede karşılaştık. Simasını gayet iyi tanıyorum. Bizden de bir dönem sonra. Allah mübarek etsin. Tasavvuf kürsüsünde sadece ilmi, akademik araştırmalarla inşallah sınırlı kalmamıştır. Nedense içimden bir şey, sezgi, yani bunun herhangi bir delili, kanıtı yok. Hiçbir doğruluğunu bilmiyorum ama haline, tavrına, şekline baktığım zaman Mahmud Sami Ramazanoğlu Efendi'nin kokusunu alıyorum. Büyük insandı, nezih insandı, kibar insandı. Osmanlı bakiyesiydi ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Merkad-ı Şerif'inde Ya Resulallah Türkiye'nin hali deyince müşahedeler yaşamış bir insandı. O kokuyu alıyorum Arpaguş Hoca'dan. İnşallah pratiğini de yapmıştır. İnşallah Aziz Mahmud Hüdayi'nin rengini taşıyordur. Kaddesallahu sırrı. Şimdi işte kendinden önceki iki Diyanet İşleri Başkanı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Huneyn Savaşı sonrasında savaş meydanını böyle seyrederken orada müşahede ettiği şeyler var. Böyle sürü sürü böyle vadi vadi sürüler, deve sürüleri, sığır, koyun sürüleri filan. O arada çocuğunu arayan bir anne var böyle. O çocuğa koşuyor, bu çocuğa koşuyor. En çok son çocuğunu bulunca böyle yapışıyor, öpmeye başlıyor, onu koklamaya başlıyor, okşamaya başlıyor filan. Peygamber Efendimiz gösteriyor o annenin halini. Onun üzerinden bir ders veriyor. O koyunlar, sığırlar üzerinden bir ders veriyor. Ve hepimizin kulaklarını çınlatan hadisi şerif, bir insanın imanı sahralar dolusu deve, koyun, sığır sürülerinden daha hayırlıdır. Şimdi böyle bir peygamberin manevi mirasını taşımak gibi bir mesuliyet olan Diyanet İşleri Başkanlığı koltuğunda oturan bu iki başkan zamanında bir kişinin imanı bu kadar kıymetli diyen peygamberin tam tersine yüz binlerce, milyonlarca müntesibi olan grupları irtidatla, dalaletle itham etmek ve bunu camilere hutbeler göndererek bütün insanların beynini yıkarcasına peygamber kürsüsünden peygamberin dediğine tam ters şeyler yapmak gibi icraatlarla karşı karşıya kaldılar. Bunun çeşitli nedenleri olabilir. Diyanet İşleri Başkanlığı bir devlet kurumudur. Kanunlarla görevinin sınırları, çerçeveleri belirlenmiştir. Ama Diyanet İşleri Başkanı bir taraftan devlet memuru olsa da asıl taraftan Allah'ın kuludur. Hele dini ilimlerle uğraşmış, ihtisas yapmışsa peygamberin ilminin mirasçısıdır. İşte burada iki kimlik bir araya geliyor.
Ve herhangi bir konuda tavır alacağınız zaman bu tavır bazen yüz seksen derece ters, birbirine zıt hale gelebiliyor. Size verilen emir, Rabbinizin hiç razı olmayacağı, peygamberinizin asla kabul etmeyeceği bir emir olabilir. Mesela böyle bir grubu toptan irtidatla itham edip rapor yazıp bunu dünyanın her tarafına yüz binlerce nüsha dağıtmak gibi. Müslüman topluluklara elemanlar gönderip o grup hakkında onları şartlandırmak gibi böyle tuhaf işler yaptılar. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Şehadeti de ekliyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Biz Müslümanız. Ve bu çizgide hiç sapmadık. Hiç tereddütümüz olmadı. Dinler arası diyalog hiçbir zaman yeni bir din oluşturma olmadı. Sadece farklı din mensuplarına, müntesiplerine bir Müslümanı somut böyle yaşayan bir kimlikle göstermek ve onları bir arada Kur'an gibi cami, o kitapları cem etmiş bir kitabı onlarla birlikte mütalaa etmek üzere diyaloglar manasına geliyor. Hiç de onların dediği gibi bambaşka bir din icat etmek manasına gelmiyor. Ama bunu böyle anlattılar. Bütün insanları böyle inandırmak için olağanüstü seferberlik yaptılar. Ne paralar döktüler. Şimdi Safi Arpaguş Hoca o koltuğa oturdu. Bir tarafta rejimin talepleri, diğer tarafta dinin hakikatleri olacak. Safi Arpaguş Hoca'nın hali bu durumda ne tarafa doğru meyledecek? Allah'ın kulu olduğunu hatırlayarak mı hareket edecek? Devletin memuru olduğunu ve o korkuyla mı hareket edecek? İşte tam bir kader denk noktası. Bu kader denk noktasında Allah Safi Hoca'ya öyle şeyler yaptırabilir ki, hani ismin de bir delaleti var ya, Safi. Gıllugışsız, saf, temiz, tertemiz. Allah ismiyle müsemma eylesin. İsim de bir delaleti, ismin de bir delaleti var. Branşın da bir delaleti var. Aynı şekilde gönül dünyasına çok aşina, o konuda akademik çalışmalar yapmış İbrahim Kalın'ın MİT Başkanı olması gibi. Bunların hepsi zayıf da olsa bir takım işaretlerdir. O koltuklara oturanlar onu ya kuvvetlendirirler ya tersine çevirirler. Öyle şeylere şahit olduk ki kıymetli insanlar. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri fıkıh tarif ederken marifetün nefsi ma leha ve ma aleyha amela demiş. Yani kişinin amel açısından lehine ve aleyhine olan şeyleri bilmesine fıkıh denir. İşte Hayrettin Karaman gibi fakihlerle bu zamanda bunun tam tersi oldu.
Rüşvet hırsızlık mıdır, arsızlık mıdır tartışması değildir, hırsızlık değildir gibi yerlere geldi. Haram olduğunu bildiğimiz ne kadar şey varsa fakihlerden alınan fetvalarla hikmet hükümet falan filan siyaseten gibi mevzularla helalden de helal hale geldi. Yani fıkıhçılar eliyle nefsin lehine olan şeyler aleyhine, aleyhine olan şeyler lehine gibi bir hale geldi. İnşallah gönül dünyamızı temsil edenlerle de gönül dünyamızın paramparça olduğunu Allah bize göstermez. Gösterirse de bunda bir hayır vardır deriz. İşte iki tane gönül dünyası ile ilgili insan iki tane önemli kurumun başında bulunuyor. O kadar ki bu iki kurum sarayın iki ayağı gibi. Birbirine eş değer neredeyse iki kurumun başında gönül dünyamızı temsil eden iki tane insan bulunuyor. Kader ne diyor Safi Hoca'ya? Özal'a minberden neler söylemiştin ey Safi kul? Şimdi aynı makamdan bir takım taleplerle karşı karşıya geleceksin. Allah'a sığınıp, Allah'ım kalpler senin iki parmağının arasında, kalbimi dinin üzerine sabit kıl deyip öyle mi hareket edeceksin? Yoksa dönmez gibi emekli olsam bile gelip bu irtidat raporunu, koskoca bir grubu irtidatla itham eden raporu bizzat sunmak isterdim mi diyeceksin? İşte bunu zaman gösterecek. Kaderin gergefini görüyor musunuz? Muhterem arkadaşlar, bir gün Cumhurbaşkanına kürsüden nasihat edene, bugün Cumhurbaşkanının birinci muhataplarından birisi olmak gibi bir koltuğa oturtuyor. Bakalım sonuç ne olacak? Allah İnşallah bu delaletleri iyi günlerin başlangıcının emaresi yapsın bizim için. Bir insanın kayması bir alemin kayması gibidir. Allah gözümüzün önünde o kaymaları bize daha fazla yaşatmasın. Tam tersine doğru yere doğru kayışların başladığını göstersin. Ben böyle bir videoyu İbrahim Kalın için de yapmıştım. Gönül dünyasıyla onun irtibatını anlatmaya çalışmıştım. Sonra o videoyu mahkeme kararıyla kaldırdılar. Hiçbir şey yoktu. Yani gayet ortadan böyle meseleyi anlatan İbrahim Kalın'ın doktora tezinden, Amerika'daki intibalardan, söylediği türkülerden, sazından sözünden örneklerle onun dünyasını anlatan bir videoydu. Niye kaldırıldı bilmiyorum. Belki de Türkiye'deki durum bu kadar söze bile müsait değildir. Biz dışarıdayız, tam takdir edemiyor olabiliriz.
İnşallah bunlar hayırlı günlerin alameti olur. İnşallah bu kader denk noktasında Allah diyen taraf ağır basar. Kıymetli arkadaşlar, yeni bir videoda buluşuncaya kadar kalbi safi, aklı müstakim, imanı kavi, en zor zamanda Allah için doğru şeyler yapmak isteyenlere Allah'ın doğru yolu gösterip en zor zamanda bir çare üretecek basireti ihsan etmesini isteyerek bu haftayı kapatalım. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar sağlıkla kalın, afiyetle kalın, duayla kalın.